Beni tanıyanlar şimdi ölü. Beni ben yapan şey sadakatim oldu. Hedef hareket halinde.
Toplan! Bunu başarabiliriz.
Ben.
Savaş büyüsü beklemedi.
Her atışta bir leş.
Savaş büyüsü beklemedi. Geri çekil. İlk kan.
Her atışta bir leş. Gözüm hedef.
Saldır!
Odaklan.
Kaplumbağada toplan. Savaş büyüsü beklemedi.
İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin.
Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan!
Iskaladığım her mermi benim kusurum.
Geri çekil.
Ve ben kusursuzum.
Anlaşıldı.
Odaklan.
Katledildin. Toplan!
Benim dediklerim.
Saldır! Anlaşıldı. Düşman katledildi. Saldır!
Bakalım hangimiz daha iyi.
Anlaşıldı.
Planım değişmedi.
Ulti kullanıma hazır.
Hepsini indireceğim.
Toplan!
Bakalım hangimiz daha iyi Gusion.
Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Mermilerimin önüne geçiyor. Artık elimdesin.
Takım arkadaşın katledildi.
Özür dilerim.
Her atışta bir leş.
Toplan!
Anlaşıldı.
Her atışta bir leş.
Düşman katledildi. Saldır!
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü hazır.
Saldır!
Düşman menzilde, sen de öylesin. Biraz can yakalım. Her atışta bir leş.
Savaş büyüsü beklemedi.
Odaklan. Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar. Bakalım hangimiz daha iyi Gusion.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Menzilimden kimse kaçamaz. Odaklan.
Seri katil. Buraya kadar.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağada toplan.
Saldır! Saldır!
Her atışta bir leş.
Geri çekil.
Odaklan. İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin.
Ulti hazır Ulti kullanıma hazır. Kaplumbağada toplan.
Bakalım hangimiz daha iyi Gusion. Odaklan. Her atışta bir leş.
Düşman seri katile bağladı.
Hedef hareket halinde.
Buraya kadar. Düşman katledildi. İkide iki. İkide iki.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağada toplan.
Toplan.
Anlaşıldı.
Odaklan.
Teşekkürler.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Odaklan.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun. Her atışta bir leş.
Geri çekil.
Her atışta bir leş.
Katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Yeni bir yol başlıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Beni bekleyenler şimdi altında.
Takım arkadaşın altında.
Bakalım hangimiz daha iyi dövüşüyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Her atışta bir leş.
Seri katil.
Bundan kaçamazsın. Her atışta bir leş. İyi deneme. Odaklan.
Katledildin.
Ölüm dedikleri.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Planım değişmedi.
Toplan.
Hepsini indireceğim.
Geri çekil.
Yine nereye kayboldu bu halde? Boyundan büyük dertler açıyorlar.
Durdurulamıyor. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
İyi oyundu.
Her atışta bir leş.
Geri çekil.
Biraz daha yaklaş.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldır.
Her atışta bir leş.
Buraya kadar.
Lord'da toplan.
Her atışta bir leş.
Lord'da toplan.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Lord'da toplan.
Takımın lordu katletti.
Hedef indirildi.
Harika oyun.
Düşman katledildi.
İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin.
Bir düşmanı katlettin. Toplan.
Tamam.
Kuleniz saldırı altında.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Her atışta bir leş.
Saldır! Saldır! Seri katil! Takımın bir kule susamış.
Odaklan. Harika oyun.
Saldır!
Her atışta bir leş.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Her atışta bir leş. Şşş.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Düşman katledildi.
İyi oyundu.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Savaş büyüsü beklemedi.
Buraya kadar. Düşman ikide iki at. Durdurulamıyor. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Düşman katledildi.
Her atışta bir leş.
Savaş büyüsü beklemedi.
Kana susamış.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ulti
Kullanıma hazır.
Her atışta bir leş.
Durdurulamıyor.
Lord'da toplan.
Yine nereye kayboldu bu hain?
Saldır!
Boyundan büyük dertler açıyor başıma.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı.
Takımın lordu katletti.
Düşman menzilde, sen de öylesin.
Düşman katledildi.
Harika oyun.
Buraya kadar.
Odaklan.
Toplan. Ezip geçti. Saldır.
Iskaladığım her mermi benim kusurum.
Buraya kadar.
Ve ben kusursuzum.
Düşman seri katile bir kule yıktı.
Odaklan.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Her atışta bir leş.
Savaş büyüsü ulti hazır değil.
Ben. Her atışta bir leş.
Geri çekil.
Anlaşıldı. Odaklan.
Saldır.
Her atışta bir leş.
Düşman katledildi. İki de iki. Takımın bir kule yıktı.
İyi oyundu.
İyi deneme.
Düşman katledildi. Düşmanı katletti.
Menzilimden
İki de iki. Rakip katledildi.
bu canını yakmış olmalı. Biraz daha yaklaş.
Zafer!